Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TCDD yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda iş başvurusu nasıl yapılır? İş ilanlarını nasıl takip edebilirim? Bu tür sorulara detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza sizlerle, takipçilerimizle birlikte başlayalım. Duyurular, işe alım ve sınav duyuruları bulunmakta. Yani ana sayfa, basın, duyurular, işe alım ve sınav duyuruları. Burada işe alımla ilgili KPSS bakın. Sınav sonuçları burada işe alımların listesi ve duyuruları yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın resmi internet sitesindeki bu adımları takip ederek, yani basın, duyurular, işe alım ve sınav duyuruları adımlarını takip ederek mevcut boş pozisyonlar için iş başvurusunda rahatlıkla bulunabilirsiniz. Tabi burada iş başvurusu için sınavlar, işte KPSS gibi şartlar olabilir. Mutlaka bunların kontrolünü de gerçekleştirin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.